Serdar Bey müsait değil dedim ama dinlemediler.
Bas ulan geri.
Hop ağır olun, İdris Ayı yabancımız değil. Dayı hayırdır?
Ha bunu tanıdın mı?
Tanıdım elbet, Bahri Umman'dır.
Ee. Şimdi bunun Adil Topal'la bir husumeti vardır. Benim de yakın dostum olur. Vaktiyle bize çok el vermiştir ama biz senin gibi yediğimiz kaba pislemedik.
Ayıp ediyorsun dayı.
Konuşma la kot kafa. Rus karıları getirip pazarlayan sen değil misin?
İşimiz bu, ne var?
Ulan böyle işe ya. La oğlum bak adam gibi kumar oynat, kaçakçılık yap, adam vur gerekirse. Bu nedir ya? Karı satmak nedir yani?
Devir değişti dayı. Ben senede yüz milyonlar kazanıyorum o işten. Ben yapmasam bir başkası yapacak.
Bu işin neresinde bu adam?
Her yerinde.
Pay mı alıyor?
Bu işi bana o verdi.
Nerede buluruk onu?
Kimi? Adil'i mi?
Ee.
<laughs> Dalga geçiyorsun herhalde. Sen onu bulamazsın, o seni bulur.
Ne diyorsun ulan sen? He?
Dayı!
Sen ne diyorsun ulan?
Dayı!
Benimle adam gibi konuş, avukat kafanı patlatırım ha. Öyle bir deneyin, o zaman görün bunu kafana oluyor bakın.
Dayı, gözünü seveyim dayı. Adam nerededir, nasıl yaşar bilmiyorum.
Gücünü nereden alıyor bu adam?
Parti veriyoruz. Bürokratlar, iş adamları, devlet görevlileri en yüksek düzeyde. Kızları koynuna sokup kaydediyoruz. Sonra her istediğimizi yaptırıyoruz.
Puh! Sıfatına senin he mi? Ulan biz de seni vaktiyle adam diye yanımıza aldık ha. Yazıklar olsun sana be.
Bu herif de geliyor mu partilere?
Yok gelmez ama bir iki adamı illa gelir.
İhsan.
İhsan gelir.
Ne zamanlar oluyor bu?
Ayda bir, bilemedin iki. Bir tanesi bu gece.
Ula bağa bak. Bundan sonra Bahri Baba ne derse onu yapacaksın. Yoksa sıkarım o kot kafana. Bize çalışıyorsun artık. Unutma bunu.
Tamam dayı tamam. Zaten ümmüme çöktü adam. Biraz parasını çaldım. Yakalanmamam meselesi. Geberip gitmesi benim de işime gelir.
Ha şöyle adam gibi konuş benimle. Hıyar ağası.
Adres burasıymış. Sadece özel davetliler girebiliyor içeriye. Ha, bir de kızlar.
Kızı nereden bulacağız?
Ya bir de içeride nerede nasıl kayıt yapılıyor onu da çözmek lazım.
Kızın hem güzel olması lazım, hem de bilgisayardan anlıyor olması lazım.
Yok, yok, yok dedem. Olmaz, bir kere ben bıyıkları kesemem.
Lan oğlum senden mi bahsediyoruz? Meltem yapmaz mı bu işi?
Yok dedem. Meltem'i o şekil bir olaya karıştırmayalım.
Ya dedem, biz de orada oluruz. Yani bir bela müspet olursa dalarız icabında Allah ne verdiyse.
Dedem olmaz o iş. Uzatma.
Yok tamam tamam boş ver. Zülfikar haklı.
İyi, iyi tamam ya, ben bir sorayım Meltem'e.
Ha boş ver boş ver. Kızın hayatını tehlikeye atmayalım.
Yok baba, zaten o seviyor bu şekil varyeteleri. Ben bir sorayım. Yani bize aslında ters bu olaylar yani. Daha önce de yaşadık. Ben tasvip etmiyorum biliyorsun.
Başkanım nesi ters ya? Olay tam benlik olay.
Ya bizimkiler dedi ki hem güzel hem de bilgisayar bilen biri olsun yani. E sen de bilgisayar biliyorsun.
Ha, o yüzden buradasın yani. Mesele bilgisayardan anlamam.
Yok, güzellik de var. O şekil yani.
O da sende yok diyorsun.
Hem güzel hem bilgisayar. O yüzden buradayız.
Tamam başkan, sen beni güzel bulmayabilir misin?
Sen güzelsin. Çok güzelsin. Hem ben zaten güzele güzel diyemem ki güzel benim olmayınca.
Hı?
Sen kendini güzel bulmuyor musun?
Bulmuyorum.
Ben sana ne kadar güzel olduğunu anlatacağım. Ama şimdi bizi insanlar bekliyor. Rica ediyorum artık hazırlan ya. Ama o kadar kısa giyinme, sonra bozuşuyoruz biliyorsun.
Birader adamlara kadın servis ediliyor. Ne yapayım ben, rahibe gibi mi giyineyim ya? Bekle giyinip geleyim.
Arkadaş rahibe diyor, birader diyor, yemin ediyorum. Sıcak mı bura biraz?
Kapıya adını yazdırdık. Sorarlarsa Sude dersin.
İyi tamam.
Ya şunu biraz örtsem mi? Ne olur ne olmaz.
Lütfen ama ya. Zaten alışık değilim. Stres oldum burada.
Bak, içeride en ufak bir tehlikeyi hissettiğin anda bize hemen sinyal çakıyorsun, tamam mı Meltem kardeş?
İyi, tamam. Şunu bir deneyelim yalnız. Baksana. Geliyor mu sesim?
Hı, geliyor.
Tamam. Bunu da alın.
Bu ne?
Lazım olacak size.
Ya bu iyi de ne?
Müzik. Yetmişler.
Aha, bayılırım ha.
Hadi kaçtım ben.
Evet. Tamam, sakin sakin.
Ha, sakin.
Hadi bakalım.
Allah'ım sen yardım et. İnşallah başına bir şey gelmez.
Sefer ne yaptınız?
Şimdi Meltem'i gönderdik baba. Biz de beklemedeyiz.
Tamam.
Gel bakalım biraz eğlenelim seninle.
Bırak beni ya.
Gel hadi.
Bırak beni lütfen, bırak beni ya.
Uzatıyorsun ha.
Sen bıraksana beni.
Gel bakalım sana ne yapacağımı görürsün şimdi.
Dedelerim çarşı karıştı. Adamın biri Meltem'i götürüyor. Bir şey yapmamız lazım.
Gel buraya gel.
Yürü. Bırakın beni.
Buraya gel. Yürü. Yürü.
Bırak.
Alo. Dedem. Alo dedem. Dedem. Meltem. A- Alo. Alo.
Bırakın beni ya.
Yürü.
Ya bırak. Yürü. Acıtıyorsun, kolumu acıtıyorsun.
Yürü dedim. Yürü.
Bırak.
Yürü dedim. Senin önce terbiyeni edinmen lazım. Bu ne? Bu ne lan? Bu ne diyorum? Konuş.
Görmüyor musun? Telsiz işte.
Ne oluyor burada?
Üzerinden bu çıktı amirim. Ne yapalım?
Sıkın kafasını atın çöpe. Herkese haber verin, hemen boşaltsınlar burayı.
Siz nasıl buldunuz bu doktorun kürtaj yaptığı yeri?
Bana Aslı söyledi müdürüm. Biri yardım istemiş galiba. İşte gidelim bakalım dedi. Biz de gittik baktık. Adamın bir tane koruması vardı. Herif de silah çekti bize.
Ya adamın üzerinden çıkan diğer kurşun?
Benim o konuda bilgim yok.
Nasıl bilgin yok oğlum? Adamı delik deşik etmişsiniz. Bir tane ölü kız var, bir tane ölü adam. Ne atlıyorsunuz lan siz?
Doktoru da ertesi gün temizlemişler.
Bak Salih, aklını başına al. Yanarsın. Çık şimdi, bana Aslı'yı çağır.
Telefon geldi evet. Olay yerinin yakınlarındaydık biz de.
Neden destek istemediniz?
Önemli bir şey değildir belki dedik.
Sabıkalı doktorları da araştırmışsınız.
O başka bir davayla ilgiliydi.
Bak Aslı, bana bildiğin her şeyi insan gibi anlat. Yoksa yanarsın.
Ben bildiğim her şeyi söyledim müdürüm.
İkinizi de açığa alıyorum. Hakkınızda soruşturma başlatacağım. Çık şimdi.
Açığa alındık. Soruşturma da açacaklar.
Ne? Atılacağız yani.
Atılma falan yok.
Nasıl atılma yok Aslı? Kesin atacaklar. Ben gidip anlatacağım her şeyi. Poyraz amirim yaptı diyeceğim.
Ya ne fark eder? Her türlü harcarlar bizi. Çok fazla şey sakladık Salih.
Pazarlık yaparız, atmazlar.
Ya saçmalama. Ben Poyraz amirimi satmam.
Ben bal gibi satarım. Burada benim geleceğim söz konusu.
Bu adamın size bir şey yapmadığını mı söylüyorsunuz?
Evet, yapmadı.
Peki bir muayene rica etsem?
Böyle bir şeye hakkınız yok. Müvekkilim sanık değil, bir şeyle suçlanmıyor.
Bir şeyler sakladığınızı düşünüyorum. Gerekirse mahkeme kararı da çıkartırım.
Bakın beyefendi, sizin karşınızda çocuk yok. Müvekkilim muayene olmayacak.
Bu işin ucu Bahri Umman'a kadar uzanabilir.
Bahri Bey'in bu konuyla hiç alakası yok. Kendisi şu an oğlunun derdinde.
Başka bir sorunuz var mı?
Şimdilik yok ama yine kapınızı çalabiliriz.
Çıkabilir miyim?
Buyurun.
Ayşegül, Ayşegül. Ayşegül iyi misin?
O çocuğu sayende bir kere daha aldılar Poyraz.
Mutlu musun amirim? Senin yüzünden açığa alındık. Belki de atılacağız. Sırf seni korumak için başımızı belaya soktuk be. Ya sizin için didindik durduk be. Sonuç ne? Meslekten atılmak. Bu mudur yani?
Amirim siz ona bakmayın. Biraz sinirleri bozuldu da.
Ya ne sinirleri bozuk Aslı? Gideceğim şimdi konuşacağım, anlatacağım müdüre her şeyi.
Git anlat Salih. Git anlat. Git söyle. Poyraz amirim vurdu o doktoru de. Yaparken de çok zevk almıştı. Arkası da gelecekmişti. Tamam mı? Git söyle. İnceldiği yerden kopsun be Salih. Hadi göreyim seni.
Bir de bizimle dalga geçiyor ya. Bizim hayatımız kaymış, bir de bizimle dalga geçiyor ya.
İstediğini aldın işte. Git anlat şimdi.
Anlatacağım zaten.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.